Kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en içten duygularımla, saygı ve muhabbetle selamlıyor. Milletleri buluşturmak, Türkiye-Birleşik Krallık ilişkilerini kültürel diplomasiyle güçlendirmek başlıklı panel programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Ramazan Bayramı arifesinde düzenlediğimiz bu anlamlı panelin ülkelerimiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Türkiye ile Birleşik Krallık ilişkileri siyasi ve ekonomik bağlarla birlikte kültürel etkileşime de dayanan köklü bir geçmişe sahiptir. Tarih boyunca ülkelerimiz kültürel diplomasi vasıtasıyla birbirlerini daha iyi anlamış, sanattan eğitime, akademiden medyaya geniş bir yelpazede işbirlikleri geliştirmiştir. Bugün burada bu köklü ilişkileri daha ileriye taşıma ve iki millet arasındaki anlayış zeminini daha da güçlendirme arzusuyla bir araya gelmiş bulunuyoruz. İdrak ettiğimiz Ramazan ayı bir araya gelmenin, paylaşmanın ve dayanışmanın en güçlü şekilde hissedildiği zamanlardan biridir. Bu çerçevede Londra'da düzenlenen Ramazan Çadırı projesini çok kıymetli bulduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Bizlerin de iştirak ettiği bu etkinlik ve niceleri farklı kültürlerin bir araya gelmesi, ortak değerler etrafında buluşması ve insani duruşun evrensel gücünü yansıtması yönüyle önemli bir görevi ifa ediyor. Nitekim bireylerden devletlere bu insani duruş, çok katmanlı krizlerin, çatışmaların, trajedilerin gölgesinde yeni sınamalarla karşı karşıya olan dünyanın bugün en büyük ihtiyacı olarak karşımıza durmaktadır. Türkiye'nin dış politikasının belirleyici unsuru da daima bu insani, bu vicdani duruş ve barışı önceleyen perspektif olmuştur. Ülkemiz istikrarlaştırıcı gücüyle tarihte olduğu gibi bugün de mazlumların ve mağdurların sesi olmayı sürdürmektedir. Değerli misafirler, 7 Ekim 2023'ten bu yana küresel vicdanın en büyük sınavlarından birini İsrail hükümetinin Filistinlere yönelik sürdürdüğü soykırım oluşturmaktadır. Tüm dünyanın ortak insanlık mirasını kana bulayan bu meselenin çözümü küresel bir inisiyatife, katılımcı, adil ve güçlü bir sese, çabaya mecburdur. Öte yandan Rusya ve Ukrayna savaşı ve neden olduğu insani kriz halen devam etmektedir ve kimi girişimlere rağmen kesin bir neticeye ulaşmamıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın İngiltere Başbakanı Sayın Keir Starmer ile gerçekleştirdiği görüşmelerde vurguladığı gibi Türkiye, barışı kolaylaştırmak adına müzakerelere ev sahipliği yapmak dahil, üzerine düşeni bugüne kadar yaptığı gibi bundan sonra da yapmaya hazırdır. Bu bağlamda Türkiye ve Birleşik Krallık arasındaki diplomatik ve insani işbirliğinin derinleştirilerek devam etmesi yalnızca devletler arası ilişkilerin değil, insanlık onurunun da bir gereğidir.
Asırlar boyunca farklı meydan okumalar karşısında ayakta kalmış, zamanın sınamalarını başarıyla aşmış ikili ilişkilerimiz, bugün de bölgesel ve küresel ölçekte barışın, istikrarın ve karşılıklı anlayışın teminatı olma vasfını taşımaktadır. Bu teminatın önemli bir veçesini de milletlerimiz arasında vücut bulan kültürel alandaki derinlikli ilişkiler oluşturmaktadır. Karşılıklı öğrenci değişim programları, bilim insanlarımızın yürüttüğü ortak çalışmalar, kültür ve sanat etkinlikleri, ülkelerimiz arasındaki bağların temel sütunları arasında yer almaktadır. Nitekim Türk sineması, edebiyatı ve müziği Birleşik Krallık'ta giderek daha fazla ilgi görmekte, aynı şekilde İngiliz edebiyatı ve sanatı da Türkiye'de kendisine geniş bir takipçi kitlesi bulmaktadır. Tiyatrodan festivallere, belgesel projelerinden gastronomi etkinliklerine kadar her alanda kültürel paylaşımın artırılması, toplumlarımız arasındaki dostluğu pekiştirmesi yönüyle çok kıymetlidir. Ben bu duygu ve düşüncelerle panelimizin Türkiye ve Birleşik Krallık arasındaki bağları daha da kuvvetlendirmesine vesile olmasını diliyorum. Panelin düzenlenmesinde emeği geçen herkese, değerli bilgi ve deneyimlerini bizlerle paylaşacak olan panelistlere de çok teşekkür ediyorum. Ramazan Bayramı'nın başta Filistin olmak üzere tüm insanlığa sağlık, huzur ve barış getirmesini diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.